Selam, ben Batuhan. Bugün Fly Race'de işinize yarayacak güzel bir script göstereceğim. Hadi videoya geçelim. İlk olarak ihtiyacınız olan tüm her şeyi açıklamalar kısmında, oraya birazcık göz atarsanız tüm problemlerinizi çözebilirsiniz. Onun haricinde ek bir desteğe ihtiyacınız olursa Discord sunucumdan yardım almanız mümkün. Şimdi menü fazlasıyla basit. Bu arada script'in bir key sistemi var. Ben açıklamalar kısmında size key verdim. Onu kullanın. Ee, bir boşluk olmamasına dikkat edin. Başında ya da sonunda boşluk olursa key çalışmayabilir. Eğer key çalışmazsa size verdiğim key kendiniz almaya çalışın. Demek ki süresi dolmuştur. Şimdi gelelim. altı saniye içinde zaten oyun başlayacak. Şöyle auto rebirth olayımız var. Collect orb'ları alalım hızlıca. Gördüğünüz gibi yere düşen tüm materyalleri alıyoruz. Ben başlangıç bölümünde olduğum için Farm World biri seçeceğim. Evet, biraz bayağı hızlı. Çok hızlandı. Ben kör oldum. Çok bakmamaya çalışıyorum. Keşke daha güzel bir şekilde gidebilseydik. Sondayım gördüğünüz gibi ve bitirdim. Mükemmel. Bilyon aldım. Oha. Kazayla oldu. Vallahi kazayla oldu ya. Kazayla gittim. Kapatacağım şimdi. Dur. Bilyon oldu. Bayağı iyi hatta. Yani başlangıçta hiçtim. Şimdi bayağı kastım. Şimdi gidip birkaç tane pet satın alacağım. Sonrasında daha iyi olacaktır eminim. Şu parlayan ışıklardan umarım çok fazla rahatsız olmazsınız. Her neyse. Şöyle gelelim. Gördüğünüz gibi dünyada birinci sıradayız. Var mı benden daha iyisi? Tabii ki yok. Hadi pet açalım. on milyonluk pet. Mükemmel. Şimdi bir şey göstereceğim size. Önceki petim hiçti. Yok da hatta lan. İlk petim on milyonluk. Ben mükemmelim. Yine aynısı. Alien. Full alien. Olmaz ki böyle. Yeni dünyalar nasıl açılıyor bilmiyorum. Hemen onlara bakacağım. Ee, kanka açar mısın yumurtayı lütfen? Hep üç tane uzaylı geldi ve ben bundan pek keyif almadığımı söyleyebilirim. Total beş tane pet açabiliyormuşuz. Tamam. Rebirth atalım hadi hızlıca. Auto rebirth dedim. Tamamdır. Rebirth attık ve yeni bir dünya artık açıldı. Şimdi ikinci dünyaya gidelim sizle birlikte. Hop, teleport dedim ve farm'ı ikinci dünya için çalıştıracağım. Gördüğünüz gibi ikinci dünyada da farm daha güzel bir şekilde çalışıyor. Oyunun sesi beni bastırıyor şu an fakat ben editte bunu düzelteceğim. O yüzden problem olacağını düşünmüyorum. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım hile işinize yarar. Daha fazlası için YouTube kanalıma göz atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet. Bay bay.